Boş zamanlarında film izlemeyi seven kişilerin sayısı gün geçtikçe artıyor. Özellikle internet sayesinde parmağımızın ucunda binlerce çeşit film olması da bu güzel aktivitenin zevkini katlıyor. Fakat çocuk sahibi aileler çocuklarının yanında izleyeceği filmi seçerken biraz tereddütte kalabiliyorlar. Açık Fikir kanalı olarak sizler için çocuklarınızın yanında izlemekten kaçınmanız gereken bazı filmleri derledik. Çocuklar için sakıncalı sahneler barındırabilecek bu filmleri onlar yokken izlemeyi tercih etmelisiniz. İşte çocukların yanında izlememeniz gereken bazı filmler. Ha bu arada videomuza başlamadan önce aşağıda gördüğünüz yere ufak bir tık yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bird Box. Usta oyuncu Sandra Bullock'un başrolünde olduğu Bird Box filmi yayınlandığı günden itibaren çok konuşuldu. Filmin bu kadar konuşulmasının sebebi türü olan gerilimi buram buram hissettiriyor olması. Çocuğunuzun yanında izlememenizi önerdiğimiz Bird Box filminin konusu ise şöyle. İnsanları tek bir bakışta çılgına çevirebilecek bir kötülük tüm dünyayı ele geçirmiştir. Dünya nüfusunu azaltan bu bilinmeyen kötülük ile yüzleşmek isteyen Mallory, iki çocuğuyla birlikte güvenli bir yere sığınmak için yolculuğa çıkar. Yapacakları tek bir hatanın bile ölüme sebep olabileceği bu yolculukta anne ve çocukların gözleri bağlı olmak zorundadır. Gözleri kapalı şekilde yolculuk eden anne ve çocukların ölümlerine sebep olabilecek varlık ise onları takip etmektedir. The Platform. Bir başka gerilim türündeki filmimiz de Platform filmi. Sınıfsal mücadelenin yansıtıldığı filmin konusu ise şu şekilde. Her katında yalnızca iki kişinin bulunduğu çok katlı olan bir hapishane bulunuyor. Bu hapishanede en üst kattan en alt kata doğru azalan bir kalite söz konusu. Yani en üst kattakilerden artan yemekler en alt kata dağıtılıyor. En alt katta yaşayan insanların açlıkla mücadele etmesi ve bu adaletsiz sistemin sürmesi isyan ile başlayan bir düzeni değiştirme hareketine dönüşüyor. Gerek senaryo, gerek oyunculuklarının başarısı da filmi başarılı bir hale getiriyor. Cinnet. Filmin isminden de tahmin edebileceğiniz üzere Cinnet bir korku filmi. Çok sevdiği kocasını öldürmesine rağmen bu olaya dair hiçbir şey hatırlamayan bir kadının yaşadıklarını anlatan filmde Nida'nın yaşadıklarını tüyleriniz ürpererek izliyorsunuz. Bir sabah uyanıp kocasının cesediyle karşı karşıya gelen Nida, hatırlayamadığı için kaçmaya karar verir. Üstelik cinayetin videosu bir anda internette yayılmaya başlar. Zihninde bir sorun olduğunu düşünmeye başlasa da aslında ona bir cin musallat olmuştur. Extraction.
Tercihini mafya ve aksiyon filmlerinden yana kullanmak isteyen film severlere önerebileceğimiz bir film de Extraction filmi. Dünyanın gidilmesi en zor şehirlerinden birinde uyuşturucu baronları ve silah kaçakçıları arasında bir yeraltı savaşı çıkar. Genç bir çocuk ise birden bu savaşın piyonu haline gelmiştir. Tyler Rake isimli korkusuz paralı bir asker, suç baronu bir adamın oğlunu kurtarma görevi için tutulmuştur. Kaybedecek hiçbir şey olmadığı için adeta intihar sayılabilecek bu görev için gönüllü olmuştur. Grinin 50 Tonu serisi. Tüm dünyada satış rekorları kıran ve haftalarca en çok satanlar listesinde kalan Grinin 50 Tonu kitap serisi filmlerinin çıkması ile de aynı başarıyı yakalamıştı. Christian adında bir adamın yolunun Anastasia ile kesişmesiyle hikaye erotik ve romantik bir yola doğru ilerliyor. Anna, Christian'ın ona etmiş olduğu teklifi duyunca epeyce şaşırsa da kabul ediyor ve bu cüretkar teklif sonrasında olaylar gelişiyor. Kitap ve filmlerinin fazlaca cinsel içerik barındırması, özellikle de filmlerdeki cesur sahneler kesinlikle çocukların izlememesi gereken filmlerden biri olmasına sebep. +18 izleyici kitlesi için uygun bu filmleri merak ediyor ve izlemek istiyorsanız çocukların orada olmadığından kesinlikle emin olmalısınız. İlk Arınma Gecesi. Hem psikolojik hem de korku gerilim türünde başarılı bir örnek olan İlk Arınma Gecesi filmi aslında Amerika'da yapılmış birinci arınma gecesine dönüş sağlıyor. Ana tema ise şöyle. Amerika'daki suç oranının %1 gibi bir yüzdenin altına düşürmek için sadece 12 saat boyunca işlenen tüm suçlara göz yumulacağı kararı açıklanıyor. Sınırlı bir bölgede denenen bu yöntem, devletin aşırı şiddet yanlısı tutumunu dışlanan bir kesime yansıtması ve yapılan bu deneyin sınırlarını aşıp tüm ülkeye yayılmasıyla sonuçlanacak. Yanlış Missy. Çocukların izlememesi gereken komedi filmlerinden biriyle örnek verecek olursak bu Yanlış Missy filmi olabilir. Yanlış Missy filmi bir adamın hayallerini süsleyen kadınla tanışmasını bize anlatıyor. Tim Morris kendisi için tamamen doğru olduğunu düşündüğü bu kadını şirketin gezisine davet eder. Fakat bu daveti yanlış kişiye göndermiştir. Uzun zamandır mesajlaştığı kadının bambaşka biri olduğunu bu gezide fark eder. Çocuklar için sakıncalı sahneler içeren bu filmi yetişkinlerin izlemesi için önerebiliriz. Dünya Savaşı Z. Salgın konulu filmlerin son zamanlarda epey popüler olmasının ardından Dünya Savaşı Z filmi de yeniden gündemde yerini aldı. Bir zombi filmi olan Dünya Savaşı Z'de başrol ise hepimizin yakından tanıdığı Brad Pitt. Çin'de ortaya çıkıp dünyaya yayılan bir virüs yaşayan ölüleri de beraberinde getirir. Brad Pitt'in aynı zamanda yapımcısı olduğu bu film insanlar ve zombiler arasında yaşanan heyecanlı, korku dolu bir savaşı konu alıyor. Ayrıca bu film Max Brooks'un aynı isimli kitabından bir uyarlama.
Lucy. Scarlett Johansson'ın hafızalara kazınan Lucy karakterinin yer aldığı bu film, eğlenceye düşkün genç bir kadının başına gelen maceraları konu alıyor. Birkaç gece takıldığı adam sebebiyle kendisini bir anda bir uyuşturucu çetesinin ortasında bulan Lucy, vücudunu kurye olarak kullanmak isteyen adamların elinde kurtulmaya çalışırken birden vücudundaki uyuşturucu kanına karışıyor. Fakat bu durum onu öldürmek yerine insanüstü özellikler kazandırıyor. Akıl okuyabiliyor, telekinezi yapabiliyor ve acıyı hissetmiyor. İnsanoğlu beyninin %100'ünü kullansa ne olur sorusuna bir yanıt olan bu film bizce çocuklar için oldukça sakıncalı. Bright. Hollywood dünyasının en sevilen isimlerinden biri olan Will Smith'in başrolde olduğu Bright filmi alışkın olduğumuz filmlerden biraz farklı. Çünkü insanların orklar, elfler ve periler gibi fantastik canlılarla bir arada yaşadığı bir zaman dilimini anlatıyor. Üstelik bir insan ve bir ork gece devriyesinde partner olmuş iki komiser. Hem birbirleri arasındaki farklılıkları aşmaya çalışan hem de suçlarla mücadele eden bu partnerlerin hikayesi büyük bir tehdit karşısında izlemesi keyifli bir hal alıyor. Testere serisi. Eğer hala Testere serisini izlemeyen kişilerdenseniz bu efsane korku filmi serisini çocukların yanında izlememenizi öneririz. Korku türündeki filmler arasında ilk sırada gelen Testere filmi yayınlandığı ilk günden bu yana tüm dünyada adını duyurmayı başardı. Son derece özgün fikirlere sahip sıra dışı bir seri katilin kurbanlarını öldürmeden önce onlara kendince bazı dersler verme gibi bir takıntısı olduğunu anlatan seri, birden fazla filmiyle başarısını korumayı başarmış yapımlardan birisi. Psikolojik gerilim filmi olan ve akıllara kazınan şiddet sahneleri bulunan Testere'yi çocukların uzanamayacağı yerlere koymanızı öneririz. Sizlere çocukların yanında izlememeniz gereken bazı filmleri derledik.
Hello. Do you want to play a game?
Bazıları içerdikleri şiddet sahneleriyle ya da cinselliğiyle, bazıları ise bir çocuğun psikolojisine uygun olmayan halleriyle öne çıkıyor. Bu sebeple eğer bu filmleri merak ediyorsanız etrafta çocukların olmadığına emin olmalısınız.
Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, Açık Fikir kanalına daha fazla içeriğimize erişmek için kanalımıza abone olmayı unutmayınız.